Arkadaşlar, bugün sizlerle bir market videosu hazırladık.
Arkadaşlar.
Umarım bu videoyu beğenir ve like atar ve abone olursunuz. İyi seyirler dilerim.
Ben de. Anne, neden bugün alışveriş merkezine geldik de oyun evine gitmedik? Canım benim oyun evine gitmek istiyor. Ama kızım, olmaz. Benim alışveriş merkezinden almam gereken birçok eşya var. Üf anne üf. Her zaman bir bahane buluyorsun. Aa, kızım kapıdan açılan kapananlardan dur bir geri git yine gel. Açıldı. Geldim kızım. Ah. Neyse. Anneciğim ama buradaki raflar üstümüze geliyor. Ne? Bu sepet bölümünü kenara çekelim anne. Anne ben şu sepeti istiyorum. Tamam kızım onu alalım. Şöyle. Tamamdır. Anne içine binmek isterim. Tamam bin kızım. Hadi gel geçelim. Şunlar da bir kapansa. Dön. Tan.
Ay, niye bana çarpıyorsunuz? Önünüzü göremediniz mi?
Daha yol var. Affedersiniz ama daha yol yok. Oğlumu geçirmem lazım. Ay kızımı.
Ay, cinsiyeti şaşırdı ya.
Allah'ım ya. Ne yapayım? Sizin oğlunuz bana mı karışır?
Oğul mu? Kız benimki de.
Kızım ne yapıyorsun Allah aşkına? Anne.
Anne şu rafa gidelim. Olur.
Kızım gel azıcık şuralara bakalım. Olur anne. Hadi. Kızım sen azıcık şurada dur, ben şunlara bir bakacağım. Merhaba.
Merhaba.
Bir oyun oynayalım mı?
Olur.
En çok anneye hangi daha çok pahalı şeyleri aldırırsa kazanalım. Kasada oyunun sonu belli olacak zaten.
Olur da annemize bu kadar pahalı şeyler aldırmak biraz zor.
Doğru ama benim bir fikrim var. Annelerimize çaktırtmadan alalım.
Tamam.
Ya aldırmazlarsa biz alırız. Ama alırlar kesin. <laughs> Hadi neyse. Hadi kızım biz başka rafa gidelim. Hadi.
Yarışı ben kazanmam lazım. Anne, anne.
Efendim kızım.
Okul başlayacak ya, o yüzden bana kalem kutu ve cetvel al.
Doğru söyle.
Aa kızım ama
Doğru söyle.
bunlar <clears throat> sesim gitti ya. Değişik geliyor sesim. Ama bu çanta, bu da tek bunlar kalmış. Hepsini almayalım bence.
Anne!
Kızım sadece bir tane alalım, belki şu karşıdaki çocuk da almak ister.
Ya ne olur.
Kızım sana kocaman 100 liralık çanta alıyoruz.
Çanta değil o, kalem kutu.
Kalem kutu işte kızım, her neyse.
Üf.
Hadi gel şuradaki rafa gidelim. Şuradaki yiyecek rafına bakalım. Anne. Anne anne. Ne oldu kızım canım? Şu cetveli alabilir miyim? Tabii ki kızım, gel. Yaşasın. Anne dur. Ne oldu kızım? Çamaşır makinesi mi o mu? Çamaşır makinesi alın kızım, var evde. Ay benim buna ama ihtiyacım var.
Ay kızım bana da çamaşır makinesi lazım ya.
Oh yeah.
Ay bir de yiyecek bölümünden aşağı. Ay yiyecek alalım.
Anne yumurta bitmişti. Yumurta yumurta. Ve ananas bitmişti. Başka ne bitmişti? Ekmek bitti. Ben ekmekleri bitirdim. Anne bu arada pasta da alır mısın? Son son. Pasta. Pasta. Teşekkürler annecik. Abur cubur. Abur cubur.
Anne abur cubur alabilir miyiz? Tamam kızım hadi gel.
Dın dın dın. Ben alacaktım.
Aa, ben şu pop şekeri. Bir de şunu istiyorum anneciğim. Tamam kızım hadi gel. Şurada sebze meyveler var. Üf.
Şuradaki abur cuburları mı istiyorsun? Evet anne ne olur.
Üf, tamam giderim.
Ay. Acıdı. Ay şu abur cubur, abur cubur. Patates kızartması ve krep istiyorum anne.
Kızım, hadi sebze alalım. Anne ben bunun içinde bunu aldım. Tamam, çık kızım içinden. Ay. Şimdi bezelye alalım. Nane alalım. Bir de sana çorba için şundan alacağım. Aa, bezelye çorbası mı? En azından onu az da çok da seviyorum. Hadi gel kızım geçelim. Şuradaki raf.
Anne çıkar beni buradan. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar. Üf, bunu aldım, bunu aldım. Oh. Hadi şimdi.
Ben bir çocuğun yanına gideyim en iyisi. Benim annem neredeyse bir tane sepeti doldurdu.
Ne doldurdu mu? Bak benimki de doldu. Bak bak bak.
Daha dolmamış ki, benim de öyle. Görürüz kim daha çok doldurmuş. Hı.
Hı. Anne beni şu bölüme götürür müsün lütfen?
Ay olur kızım. Hadi gidelim. Ay beni bekle. Beklemiyor.
Anne, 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 anne. Ne oldu kızım? Basbar bağırıyorsun. Anne bak ben bu yeni çıkan oyuncağı alabilir miyim lütfen? Üf, tamam kızım. Bir de ben bu ayakkabıyı alacağım. Kızım sana hiç uymaz. Tamam o zaman pembeyi alacağım. Okul çantası da alacağım. Kızım her yeri doldurdun maşallah sana ya. Tamam. Anne bu ses nereden geliyor? Kızım sepetimiz doldu. Ben bu sepeti kasanın yanına bırakacağım. Yeni sepet alacağım. Tamam anne.
<sighs> Ben de doldurmam lazım. Anne. Şu yerden al ne olur. Tamam.
Hadi gel kızım biz de gidelim en iyisi. Anne beni de bekle ya. Tek başına bırakıyorsun çocuğu. Allah Allah. Sen görürsün.
Hadi şu pahalılar bölümüne gidelim.
Tamam kızım. Şu ayakkabıyı alalım sana.
Ayakkabı olur ve çanta.
Kalem kutu almıştık. Evet çanta da alalım. İstediğin oyuncağı almışlar galiba. Bir de bana şu kolyeyi alalım.
Olur. Tamam.
Davet için lazım. Şu doldu ya.
Anne paket doldu.
Ben kasanın yanına bırakacağım. Kızım hadi gel kasanın yanına bırakalım.
Anne iki şey almaya yeter. İki şey almaya.
Üf, annemi de beklemek bir eziyet ha. Ne kadar uzun sürdü.
Anne ben şuraları elime alayım.
Terbiyesiz.
Anne sığdı.
Kasacı hanım.
Ben şunu kasanın yanına bırakacağım. Yeni sepet alacağım. Alabilir miyim? Tabii ki hanımefendi. Tamam.
İyi de bir şey diyeceğim. İyi de bir şey diyeceğim. Her şey alındı. Paket almanıza gerek yok.
Aa, ama şuradaki kolye harikulade.
Biz aldık onu.
Hayır, şuradaki.
Şuradaki mi?
Ne, ne, ne.
Ha, tamam.
O en pahalı kolyelerden biri.
Anne! Al bana.
Ne yapıyorsunuz siz? Kırdınız, görmediniz mi?
Hayır, bu pahalı olduğu için kırılmıyormuş.
Bakar mısınız hanımefendi?
Kırılmadı ama. Kırılmadı.
Hanımefendi, benim alacağım şey sizin oğlunuz hemen kaptı. Ona söylediğim halde.
Anne ne olur, ne olur, ne olur.
Ah, bir de o kolye değilmiş ki, hula hoop. Hem de 5 lira.
O zaman istemiyorum.
Ah, gerek yok. Hadi kızım.
Anne.
Anne, yeni sepet almayacak mı? Hayır kızım, şunu koyalım geri.
Hadi gidelim artık.
Hadi kasaya ödemeye gidelim kızım. Gel kızım. Anne, neden beni kucağında taşıdıysan? İlk önce sizin ödemenize geçelim hanımefendi.
Oh yeah.
Sıraya geçer misiniz hanımefendi? Kesinlikle ben kazandım. Çünkü ben senden daha çok şey aldım.
Ama ben de aldım, ben de aldım. Ben de seninle eşit aldım belki. Belki aldım. Ay.
Tamam, ne olur ya, Allah'ım ya. Görürüz. Evet hanımefendi, sizin toplam borcunuz 560 milyon mini kuruş. Ne, ben o kadar çok şey mi aldım Allah'ım? Yaşasın.
Çıkın, çıkın. Sırada biz varız.
Gel anne ya, Allah'ım. Şu sepeti de bir alayım Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım gel. <laughs> Kesinlikle ben kazandım.
Öyle şart. Borcunuz 560 milyon mini kuruş. Ne? Ben bu kadar fazla şey mi aldım? Olamaz. Olamaz. Kızım neden bana söylemedin bu kadar fazla şey aldığımızı? Anne ama lazımdı. Lazım. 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 Hadi artık gidelim.
Kızım bunlar bizi bir yer getir ama neyse.
<laughs> Gel buraya.
Ne oldu? Sizinki kaç TL mini kuruş tuttu?
560 milyon mini kuruş.
Ne? Benimki de olamaz.
Olamaz.
Berabere kaldık. Oh.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Videomuzun devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada ben Hülya'nın tabletinde çektim. Hülya'nın çok videosu yoktu. Herkes abone olmuyordu. O yüzden Hülya'nınkini çekmeye karar verdik. Ve çok güzel bir video oldu.
Ve bana abone olmayı unutmayın. Ve iki tane daha çektiğimiz video var. Onları da seyretmek istiyorsanız adını vereyim size. Minişler markette bölüm 1 bölüm 2 yazarsanız onlar çıkar.
Aa, ne oluyor? Aa, yağmur var. Yiyecek yağmuru. Kaç.
Bay bay.